ZONGULDAK'IN merkez ilçesinde mahallelere ulaşım sağlayan dolmuşlara 8 TL tutarında zam yapılması beklendiği öne sürüldü. 17 TL sivil, 13 TL öğrenci olan tarife yapılacak zamla birlikte 25 TL sivil, 21 TL öğrenci olarak belirlenecek. Sanayi masrafları ve artan benzin fiyatları ile yapılacak zammın ertelendiğini belirten esnaflar, eski belediye başkanı Ömer Selim Alan seçim öncesi bize dolmuş fiyatlarına zam yapılacağı sözünü vermişti. Seçim süreci araya girince seçimden sonra gereken zammın uygulanacağını belirtti. Kendisi seçimi kaybetti, Tahsin Erdem seçimi kazandı. Bizler asgari ücretin bir tık üzerine çalışıyoruz, şu an kazancımızdan yiyoruz. Bir lastik olmuş kaç lira? Benzine her geçen gün zam geliyor. Bizim mağduriyetimiz giderilsin. İlerleyen günlerde zam talebinde bulunacağız. Halkımızın bilgisine sunuyoruz ifadelerine yer verdiler.